Sevdim bir genç kadını,
Onun adını her şey beni ona bağlar, kalbim durmadan ağlar.
adını
Aşkım hiç sönmeyecek, gitti, o dönmeyecek. Uzun yıllar geçse bile yaşarım hayaliyle. Kemanımla ona bir ses verebilseydim eğer, bu sesimle ona ersem bana dünyaya değer. Ne yazık ki seni zengin ufuklar örmüş, bir elemle doğuyor her yeni gün. Yarın olsun, yarın olsun diye renkler soluyor. Neye baksam, ne işitsem bana bin dert oluyor. Bu karanlık günün elbet gelecektir sonu, kalbim özlüyor onu.
Bu gece çok özel bir gece. Bu gecenin bizim için çok özel bir anlamı var. Özel bir adı var bu gecenin. Bu gece kavuşma gecesi. Bu gece vuslat gecesi.
Yiğit.
Bu olmamalıydı. Kesinlikle olmamalıydı.
Kerem, ne yapmamı istersen yaparım. Kim olmamı istersen olurum. Ona bir şey yapma.
Nur! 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 Nur!
Yiğit.
Allah'ın belası adam. Sana ne yapmış böyle?
Arkanda.
Aa! Seni Allah'ın belası! Sen... Nur.
Bakalım dozunu iyi ayarlayabildin mi? Biraz aceleye geldi.
Ne yaptın? Ne yaptın bize?
Hala biz diyor İnci. İnci duyuyor musun? Biz diyor. Söyle ona hadi. Söyle. Söyle ona. Onu tanımadığını söyle. Hadi söyle aşkım.
İnci değil o. İnci değil.
İnci. Sevgilim. Bu kaba herifin vuslat gecemizi bozmasına izin verme. Söyle ona. Ona söyle. Onu tanımadığını söyle duysun. Hadi sevgilim. Seni tanımıyorum de ona hadi.
Hayır. Hayır sevgilim. Tanımıyorum. Bu adamı hiç tanımıyorum. Gecemizi mahvetmesin. Gönder onu sevgilim. Gitsin. Gitsin buradan.
Tamam sevgilim. Tamam. Merak etme. Göndereceğim onu. Hemen göndereceğim. Merak etme.
Yiğit. Gücünü boşa harcama. Kıpırdayamazsın. Yiğit, gitmen lazım. Her şeyi yapabilir sana.
Sakin ol. Sakin ol. Kurtulacağız.
Özür dilerim. Özür dilerim aşkım. Hepsi benim yüzümden.
Bak. Hala kımıldayabiliyorum Nur. Hala gücüm var. Oyala onu. Buradan kurtulacağız. Tam uyuşmadan. Oyala onu. Oyala.
Seni çok, çok seviyorum. Hayır, hayır.
Söyledim sevgilim. Sana söyledim ona yollayacağımı.
Kerem, Kerem yapma. Yapma. Sevgilim bırak. Bırak, bırak o adamı. Gel yanıma, yanıma gel. Yanıma, yanıma gel.
Sevgilim. Kısa sürecek. Çok kısa sürecek. Sen kapa gözlerini. Kapa. Çok kısa sürecek.
Vuslat, vuslat, vuslat gecemiz. Görmüyor musun? Seni ne kadar özlediğimi görmüyor musun?
İnci.
Benimle değil de bir yabancı ile ilgileniyorsun. Gel. Kavuşalım artık.
Tamam. Tamam sevgilim. Tamam. Biraz bekleyeceksin Yiğit Kozan. Vuslat gecemizi izleyeceksin. Öyle öleceksin. Gel.
Gel bir tanem. Gel sevgilim. Gel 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 gel. Gel. Bir tanem.
Buradan gidelim yalvarırım, buradan gidelim.
İnci. İnci seni kandırmasına izin verme. Hayır İnci. İnci hayır. Hayır, hayır ne olur. Ne olur gitme, bırakma beni. Bensiz yaşayamazsın. Ne olur.
Ben İnci değilim.
İnci. İnci. Ne olur. Bırak. Bırakma beni. Bırakma beni.